Aman Allah'ım, Karton Cat değil mi o? Sarya. Sarya kızım neredesin? Rüzgar, Sarya abla nerede?
Sizin odanızda.
Neredesin sen?
Sizin odanızda mı?
Bizim odada mı?
Evet.
Senin odanda Karton Cat'i gördüm. Seni arıyor. Her yerde seni arıyor Sarya. Ya sen neredesin? Ya Karton Cat neden seni arıyor? Sen mi aradın onu?
Hayır.
Emin misin?
Kendisi mesaj attı.
Karton Cat'i aramışsın sen. O yüzden seni aramaya girmiş.
Ay kardeşim mesaj attı bana. Derim seni kaçıracağım diyordu.
Sana mesaj atıp seni kaçıracağım mı diyordu?
Evet.
Ya sen niye onunla mesajlaşıyorsun?
Ben mesajlaşmadım. O mesajlaştı.
O tek başına mesajlaşamaz ki. Sen mesajlaşmışsın ki o da senin sana yazmış. Kızım, ben bir daha senin elinde o telefonu ve o tableti görmeyeceğim.
Bak.
Tamam mı?
Tamam.
Bak bunlar yüzünden başımıza her şey geliyor.
Anne.
Ne?
Bak sevgili olmak ister misin dedi. Ama ben ayı is- istemedim sevgili olmak. O da beni kaçırıp sevgili olacakmış diyor.
Zengin olmak istiyor.
Evet, benim de.
Seni kaçırıp zengin olmaya çalışacak.
Evet.
E zaten kızım bize para yok ki, nasıl zengin olacak?
Kafamda araba var bir sürü. Bana bir şey
Tamam, sessiz olun, burada oturun, tamam mı Rüzgar? Şimdi ben gideceğim, gizli gizli bakacağım. Bakalım buraya geliyor mu gelmiyor mu onu kontrol edip geliyorum, tamam mı?
Ben de.
Sakın çıkmayın buradan.
Ben de.
Hayır Rüzgar, sen de ablaya. Rüzgar, ablaya sahip çıkıyorsun, tamam mı Rüzgar? Ablaya bakıyorsun. Rüzgar, Karton Cat bunu getirmesin. Rüzgar senden daha korkak çıktı ya. Bu ne? Ben gidip bakacağım. Tamam mı? Sessiz olun. Sakın ses çıkarmıyorsunuz. Ben bakıp geleceğim Karton Cat'e. Bak. Görünmüyor. Görünmüyor ya. Nereye gitmiş bu? Odada mı acaba hala? Gidip bakacağım. Sarya sakın gelmeyin, tamam mı? Bakıp geliyorum ben. Burada gözükmüyor.
Anne.
Rüzgar, sessiz ol Rüzgar. Deli çocuk ya. Bakalım nerede? Karton Cat. Karton Cat. Neredesin? Gel buraya. Eyvah Rüzgar. Sarya Sarya Rüzgar'ın yatağının içine Girmiş. Karton Cat Rüzgar yatağın içine girmiş. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Kalksanıza. Şuraya dizilin. Şurada oturun bir. Dizilin şuraya, plan yapmamız lazım. Rüzgar'ın yatağın içine girmiş. Ne yapacağız Rüzgar?
Aa, fikrim var.
Önce plan yapmamız lazım. Ne fikrin var?
Bak ama süper koyarım böyle. Şekerli.
O para için seni kaçıracak değil mi?
Evet.
Bizde para var. Ee, çikolata ama biz onu altın diye kandıracağız, tamam mı Sarya? O altınların hepsini bir poşete koyacağız. Ona vereceğiz ve gidecek, tamam mı?
Evet, onu diyordum ben.
Hadi gel. Hadi gel gidelim bir. Önce bir kontrol edelim. Hala yatağın içinde mi değil mi? Ona bakıp geleceğiz, tamam mı? Yürü gidelim hadi.
Ben bakmayacağım.
Beraber gideceğiz. Hadi gel gel gel.
Görüşürüz beni o.
Ne? Yo yo gidelim hadi. Koş koş.
Ölüyor mu?
Yo yo bizi görmüyor. Gel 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 gel. Çabuk gidelim gidelim içeri. Rüzgar sen de gelecek misin? <laughs> Hadi gel gel, Rüzgar korkuyor. Gel sen de gel bakalım. Gel yatağın içinde gel. Gel gel.
Yaptıktan öldü.
Gel gel yatağın içine girmiş gel. Bir bakalım. Aa. Bak görüyor musun sen içinde? Hadi koş. Eyvah koş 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 koş. Koş koş saklanalım koş. Rüzgar abla nerede? Abla nerede? Abla orada mı kaldı? Koş ablaya bakalım. Gel gel, abla nereye gitti ya? Sarya. Sarya. Karton Cat Sarya'yı kaçırmış, odayı kapatmış. Ne yapacağız biz şimdi? Rüzgar. Rüzgar abla nerede? Abla yoktur. Karton Cat kapıyı kapatmış. Almış ablayı. Bunu bir şekilde çıkarmamız lazım. Gel Rüzgar gel. Rüzgar. Gelir misin oğlum? Gel. Gel ablayı kurtaracağız gel. Hadi gel, yardıma ihtiyacım var. Gel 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 gel. En iyisi ben o çikolataları altın diye kandıracağım, vereceğim. Sonra da kızımı serbest bıraksın. Şimdi bu sahte altınları karton kete vereceğim ve kurtaracağım. Rüzgar, Rüzgar neredesin? Gel bak, bu altın paraları vereceğiz karton kete. Sonra da ablayı serbest bırakacak, tamam mı? Hadi gel gel gel. Ablayı kurtaracağız bunları Rüzgar. Hayır hayır, ablayı kurtaracağız. Rüzgar ablayı kurtaracağız. Gel sana bir tane vereceğim, gel. Gel. Rüzgar hadi gel, bunları vereceğiz, ablayı alacağız. Koş hadi gel. Çabuk çabuk gel, kapıyı açacağız. Gel Rüzgar gel. Karton Ket sana para getirdim. Parayı atacağım. Sen de kızımı bırak, tamam mı? Parayı attığım gibi kızım geri gelsin. Tamam anlaştık, hadi bırakıyorum.
Şöyle bırakıyorum. Kızımı gönder. Çabuk kızımı gönder. Hadi kızımı gönder. Kızımı gönder.
Ben sana
Kızım. Ya sen nasıl tuttu ya orada? O sahte çikolataları verdim. <laughs> Para diye kandırdım, verdim. Seni de aldım. Hadi yürü Rüzgar, koş. Koş koş koş, kandırdık. Sahte olduğunu anladığı zaman bizi arayacak. Ne yapacağız şimdi? Balonları getiriyorum. Ona bir oyun oynayacağız, tamam mı? Şimdi bu balonlarla çabucak o gelmeden tuzak kurmamız lazım. Onu tuzağa düşüreceğiz, tamam mı Sarya? Hadi gelin tuzak kuracağız. Rüzgar dur. Hadi gelin ben şişireceğim. Önce getir ben şişireyim, hadi gel.
Aynen.
Sen mi şişireceksin? Hadi şişir bakayım. Çabuk olalım ama.
Ben seni ararım.
Karton ket gelmeden yapmamız lazım. Hadi. Hadi ver kızım.
Ben senin için bak.
Aferin kızım, hadi ver.
Ben senin için.
Sarya, karton ketin sesi geliyor. Çabuk onunla ver. Onları getir getir getir. Bu e, kapıya tuzak yapacağız, tamam mı? Buraya gelmeden burayı halletmemiz lazım. Hadi hemen yapıyoruz. Karton ket geliyor şimdi, bu, bu şeyden geçemeyecek. Orada kalacak. Ha, karton ket arkada kaldı, gelemiyor. <laughs> Gelemezsin karton ket. Gelirse Sarya, Sarya ne yapıyorsun karton kete? Ya gelemiyor ki içeri zaten. Bak güzel bir plan yaptık. Bundan dolayı giremiyor içeri. Bunlar... <laughs> Alay mı ediyorsun Sarya ya? Rüzgar hadi karton kete vuralım mı bununla? Karton ket gel buraya. Hadi vur karton kete. Gel gel Rüzgar, Sarya fazla yaklaşma, koş. Gel bu tarafa. Karton kete fazla yaklaşmayalım. Şimdi karton kete bay bay yapalım mı? Hadi bay bay karton ket. Gidiyor gidiyor bak gitti. Gitti karton ket.
Ama bu da
Rüzgar, Sarya, karton ket gitti. Evet karton ket gittiğine göre çıkarabiliriz Sarya bunları. Hadi çıkaralım. Yavaş Sarya yavaş, patlatmadan. Patlatmadan çıkaralım, tamam mı? Patlayabilir ama dikkat et, tamam mı Sarya? Patlatmadan çıkaracağız. Sana şeyleri çıkarırken patlayabilir, dikkat et. Rüzgar, karton ket gitti. Kurtulduk. Şimdi bunlarla sana güzel bir elbise yapalım mı Sarya?
evet.
Sana güzel bir elbise yapalım. Hadi gel buraya. Gel şimdi sana elbise yapacağım. Çabuk gel. Gel gel yanıma gel. Gel sana bununla elbise yapacağım. Rüzgar sana da yapalım mı elbise?
Ne? Anne bana
Hadi gel seni hazırlayacağım. Hadi gel. Evet Sarya'nın da elbisesi hazır. Rüzgar'ınki de hazır. Şimdi arkadaşlara veda ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle güzel videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ama.